Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D'den Türkiye'ye karşı çifte standart, Hindistan'a S dört yüz muafiyeti. A B D Temsilciler Meclisi, Hindistan'ın Rusya'dan satın aldığı S dört yüzlerin ardından uygulanması gereken C I I T S I yaptırımlarına yönelik muafiyet getiren tasarıya onay verdi. Eğer tasarı Senato ve Başkan Joe Biden tarafından da onaylanırsa, Türkiye'ye uygulanan yaptırımlar Hindistan'a uygulanmayacak. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Hintli üyesi Ro Khanna, alınan karar sonrası mecliste yaptığı açıklamada, bu değişiklik son derece önemli. İki parti temelinde meclisten geçtiğini görmekten gurur duyuyorum dedi. Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'ndaki söz konusu değişikliği de Hintli milletvekili Ro Khanna yapmıştı. Bu kararın A B D tarafından bölgede Çin'e karşı Hindistan'ı yanında tutmak için aldığı yorumları yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemleri alma sonrası C I I T S I yaptırımlarını devreye almıştı. Washington yönetimi bu yaptırımların yanı sıra Türkiye'yi ortağı olduğu F otuz beş projesinden de çıkarmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.